Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Ban Yekin'le ne yapıyoruz arkadaşlar? Haritayı banlıyoruz ve bu haritada One Man Squad'ız arkadaşlar. Şu an ineceğimiz bölgelerden birisi biliyorsunuz ya villaya iniyoruz ya da Center'a iniyoruz ama o e-sporcu var. Şuradan şöyle bir iniş yaparsak güzel bir iniş yapmak istiyorum. Bu arada şimdiden like atan ve abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar desteğinizden ötürü. Şimdi böyle ben bir kardeşim beni şimdi hemen bir vurmayın, tamam mı? Ve şunları ben bir toplayayım. Tamam. Sen vektör. Olur olur olur. Sıkıntı yok. Tamam, D B S'imizi de aldık. Evet. Ve şöyle şöyle tamam. Yani bir level Ersin Yekin olduk şu an ya. Seni görebilir miyim acaba? Aha. Tamamdır. Şurada da biri var galiba. İndi sanki oradan. Kardeşim bak. Pat diye çıkma, korkutma bize. Oo, D B S versus D B S mi diyorsun? Oo, bir dakika. Zorlayacak. Kardeşim. Böyle bir şey yok. D B S'li nerede? D B S'li gelmek istemiyor. Hop. Arkadaşlar fena kaçıyor D B S'li. D B S V S'sine girmek istemedi. Ay güzel güzel güzel. <laughs> Killleri toplayalım. Killleri toplayalım. Yazık olmasın hemen. Dışarıda kıyamet kopuyor. O killere de çökmem lazım. Bu arkadaşlar tekrar uyanıp gelirlerse e, vurursak biraz daha killimizi arttırabiliriz. O yönden erken bitiriyorum. Aa, geldi biri. Al, biri geldi arkadaşlar. Şimdi iki level olduk. Yani kask yelek bakımından iki level olduk. Şunu basalım bir. Sıkıntı çıkmadan. Karşıda bir şeyler oluyor ama ben göremiyorum. Bunun sniper olayı çok iyi arkadaşlar ya. Bununla alakalı sadece bu silahı kullandığım bir video atmaya çalışacağım. Neredesiniz? Oo, hepsi çatıda. Aa, M dörde aslında bu daha hızlı oluyor ya. Biraz daha seri sıkıyor arkadaşlar. Gelse gelse seri sıkacağım da yok yani, inmiyorlar. Şu an yukarıya esir aldılar.
Bir dakika, burada kitler falan var. Bu bekle şöyle basıp fullleyebiliriz kendimize. E-sporcu var ya. Lan haritayı temizliyor bak. Kardeşim görüyorum seni. Pusu he? Bana pusu he? Arkadaşlar dalmam lazım. Dalmazsam bu iş biraz sıkıntı olacak. Bak. Kardeşim demin seninle kapışmadık mı pompalı V S'sinde? Hadi. Nerede? Aa. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Olmadı. Ya onu da alamadım. Neyse dur. O ne öyle? Oo. Tamam. Bir önceki düşürdüklerimizden herhalde. Arkadaşlar son bir kaldı galiba. Bunlar üç kişi. ikidir. Hayır hayır. Tamam şimdi. Hop. <laughs> Çok güzel vurmadık ya. Abi bu ekipten altı kill aldım ben bu arada. Çok iyi. <laughs> Ellerine sağlık. Hadi bakalım şöyle M dördümüzü alalım. Botçuk musun sen? Ay arkadan birisi geliyor. Botçuk öl ya. Bu arada birinci şahıs bunda çok berbatmış ya. Ya ben bu arada botçukları hak ettim. Bak bir tane daha geliyor galiba ama. Şuradaki ne yapıyor? Hop. Seni alayım ben. King. Hop. Botçuk. Olmaz olmaz. Böyle çöktük. Evet. Güzel. Arkadaşlar dokuz kilimiz oldu. Hop. Tamam. Ah be arkadaşlar gördünüz mü? Bak. Hadi attım ama gerçekten canı yok. Çok etkili bir silah. Ben bunu bir ara oynayacağım dediğim gibi bir e, combo yapacağım. Şunu. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyip hala devam eden arkadaşlara da selam olsun. Çok teşekkür ederim. Like'larınız ve destekleriniz için sağ olun. Ee, güzel ilerliyoruz. Ban iki'de bence güzel ilerliyoruz. Aha! M dört ama bugün arkadaşlar, bugün Thompson günü. Bugün Şırah günü. Neler var? Ya U M P bugün seni alamayacağım ya. Kusura bakma. Ben bu silahlarla devam edeceğim arkadaşlar. Yani M dört çok çekici geliyor ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tamamdır. Şöyle mermilerimiz de var baya. Ya oyun sonunu göreceğiz ya biz burada. Bakalım. Neler var. Şöyle güçlü. Yani bunlar olması gerekenler arkadaşlar. Bunlarsız yola çıkmam.
Hala var. Kask iyi gibi ya. Yani headshot yemeyelim, tekte bitmesin oyun arkadaşlar baktığımızda. Tamam ya. Bir şey kalmadı ha. Her şey okey. Boost mu alsak? Tamam. Yani yeterli. Tamam. O beş kişi kalmış ya. Biz burada bak alışveriş yaparken yargılar dağıtılmış arkadaşlar. Hmm. Aha. Headshot. Hadi. Ay şuna bir tane vurmam lazım. Oy. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Ya scope lazım oluyor. Böyle durumlarda da neyse. Şunu fulle. Arkadaşlar bir v dört olduğumu düşünmüyorum. Bence burası ikidir. Farklı da bir iki olabilir. Nereye gittiniz siz? Ben hemen şöyle çekeyim köşeye. Beni farklı bir yerden vururlar çünkü. Ben biliyorum. Oyunun sonunu getiremeyiz sonra. Şöyle içeriden bakmak istiyorum. Bak. Yerden vurmayın ha. Siz haklı vurmayın beni. dokuz kill'de kaldık ya. Hadi. Yok. Ah. Kardeşim gitti hadi. Ay. Ama bak. Yakıştı mı? Sana yakıştı mı? Arkadaşlar dönmüşler, arkamızdan gelmişler ya. Tamam. Gel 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 gel. Gelin beyler. Gelin. Bekliyorum. Güzel güzel bekliyorum ben sizi. Peki ne yaptı ya? Allah'tan sniper'ı otomatik geçiyor arkadaşlar. Beğendiniz mi ya bunu? Bence beğenmişsinizdir bu silah. Ah. Tarıyorlar bir yerden. O bomba. Oy çok güzel. Ah. Bir dakika. Birbirlerine dalıyor bunlar. Olmaz ha böyle. Beyler. Bütün killleri ben alacağım. Durun. Bir bombayla ya killimi çekeyim ya da seni çekeyim. Bakayım. Hadi işe yarasın ya. Yapma be. Arkadaşlar uyandırıyor olabilir. Hemen yetişmem gerekiyor. Bak. Bak bak bak. Hareketlere bak. Ben seni alayım mı? Tamam. Aha. O da geldi. Hadi. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bir ve iki. Hadi bakalım. bir versus ikiyiz. Halledersek win geliyor. Bitireceğiz bu maçı. Hadi.
Şöyle bir sisleyeyim ben. Tırsıyorum. Sanki soldan böyle bir atış geldi gibi hissettim de. Gözükmüyor. Tamam. Hadi bakalım. Buradan bir kaçış. Yarışmayın. Tamamdır. Evet. Görünen var mı? Ya en son şu tepelikte bir yerdeydi de. Arkadaşlar. Nereden vurulabilirim? Ona bakıyorum şu an. Yallah. Beni bir yerden taraması lazım. Yoksa bulamam. Kardeşim bir ateş ediyorsun. Ateş ettikten sonra geliyorum. Bir dakika. Bir dakika, alanı ölmek istemiyorum. Tamam. Evet. Canımız biraz azaldı. Dezavantaj oldu bize. Ay, güzel de araç var da. Neyse bununla gideriz ya. Tamam. Şöyle bir şurayı bir gezelim bakalım neler var. Hop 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 hop. Kardeşim öyle bir şey yok. Arkadaşlar farklı silahlarla oynayın demiştiniz. Bunu aldık ama inşallah pişman <laughs> olmayız ya. Ah. Gördüm, bir tanesi burada. Aa. Sana şununla bir headshot. Yok, body gitti. Acaba ne kadar canı kaldı ya? Çok merak ediyorum. Tek atışta body'de ne kadar can bırakıyor. Şunu bir bas. Arkadaşlar alanda değiliz. Yine harita bizi uyarıyor. Bak. Neyse aracımıza vuruyor, kaçalım. Kaçın. Kardeşim tamam. Geliyorum geliyorum, sorun yok, geliyorum. Bekle. Ah bu ne ya? Bir dakika. Ne oluyor? Seni koruyacağım. Seni koruyacağım. Rahat ol. Taşın arkasında bekle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada bekle. Sisledim de seni. Tamam mı? Geleceğim. Senin için döneceğim. Aha. Ya. Adam Battal Gazi çıktı arkadaşlar. Şu an zıplaya hoplaya geliyor. Nerede ama göremiyoruz. Bu tepeye de çıkabilir bak. Kurnaz biri ise sesini kasamayız. Evet. Hareket. Alan geliyor mu? Gel ah, duydum. Kardeşim, takım arkadaşımla tanışmanı istiyorum ya. Bugün hiç e, yormadık onu. Şöyle.
Kendisi güdümlü, seni bulur o. Hop! E-sporcu. Aa, buldum seni. <laughs> Sabahtan beri görüyorum ya. Uçağı da almış. Hain, gel bakayım. <laughs> Ee, sen niye bu adamı yalnız bırakıyorsun ha? Takım arkadaşı çıktı arkadaşlar. Neyse, alana ölmezsiniz değil mi ya? Şöyle alayım ben arkadaşlar. Kill gitmesin. Direkt bitirelim maçı. Ee, güzel bir maçtı arkadaşlar. on üç kill oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı hak etmiştir maç. Ee, benim hoşuma gitti. Bugün dedim ki böyle e, farklı iki silah kullanayım. Yani bulduğum silahlarla gibi bir şey oldu. Değişiklik oldu tabii. Vektörle falan değiştirdik ama e, Thompson'la bunu denemek istedim. E, böyle farklı farklı silahları kullanacağım. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Nasıl e, şeyler istiyorsanız arkadaşlar, içerikler istiyorsanız yapmaya çalışacağım. Ama e, ilk bulduğun silahla oyna. Onu yapacağım. Onu yapacağım arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. E, çok görmeye başladım onu. O yüzden hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.